Gönüllü olarak balıkları kurtarmaya çalışıyoruz. Bunlar yaşasınlar. Yazık.
Ayrancı Barajı'nda gönüllü olarak balıkları kurtarmaya çalışıyorlar.
Suyumuz azaldığından dolayı balıklarımız susuzluktan dolayı ölmek üzereler. Biz de yapay bir havuz yaptık. Devlet Su İşleri'ne yaptırdığımız havuzda 10 kilometre öteden su getirdik. Havuzumuza suyu veriyoruz ve tuttuğumuz balıkları havuza atıyoruz. Durum bundan ibaret. Balıklarımızı kurtarmaya çalışıyoruz. Şu anda belki %10'unu anca toplamışızdır. Tahminim bir 20-30 ton falan, 20 ton veya bir balık olduğunu beklemekteyim yani burada.